Eyvah babam geliyor. Çabuk dekorlar tornistan. Topları topla. Al, al, al.
Çoğulcu fikirleri benimseyen ve tek bir yaklaşıma bağlı kalmadan ele aldığı geniş heterodoks literatür,
Fiziksel basınç gücünün bileşkeni daima H2O.
Merhaba çocuklar.
Aa, babam gelmiş.
Bu nedir evladım?
ortodoks reçetelerin ülkemizin ihtiyaçlarını karşılamakta yetersiz kaldığını ortaya koymaktadır. Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım günümüze giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nöroekonomi gibi alanların da etkisiyle daha fazla önem kazanmaktadır.
Aferin, bravo oğlum. Peki bu ne?
Bu benim değil vallahi baba, bunun.
Amerika, İngiltere, İtalya ve Almanya başta olmak üzere dünyada geniş bir heterodoks iktisat literatürü olduğunu biliyoruz. Türkiye'de ortodoks bir bakış açısından ziyade heterodoks
Yeter, yeter anladım. Bu da çok faydalı bir makina.
Oo, çok faydalı top makinesi.
Oo. Çocuklarım, sizinle iftihar ediyorum. Çalışın.
tüm ülkelere uygulanacak genel geçer bir politika seti.
Bırak ulan bırak, sen bunları babana yuttur.